Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet arkadaşlar, Katrun Neda'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. El-lugatu fil hen. Hen kelimesinde karşımıza farklı farklı lügatlar arkadaşlar çıkar. Ve beyanu efsahiha. Ama en fasih lügat hangisidir? Onu da ne yapacak? Musannif Hazretleri beyan edecek. İbn Hişam Hazretleri. Vel efsahu istimalu hen. Hen kelimesinin en fasih kullanışı kegadin. Gad kelimesi gibi kullanılıyor arkadaşlar. <clears throat> Şarih yine kendisi İze ustu'mile el henu, hen kullanıldığı zaman gayra mudafin, izafesiz arkadaşlar. Kâne bil icma'i menkusen, bütün alimler tarafından veyahut da bütün Araplar tarafından menkus olarak kullanılıyor. Ey ne demek? Mahsufel lami. Lamel fiili hasfe gitmiş oluyor. Mu'reben bil harekati, ve harekelerle i'raplanıyor. Kesairi ahavatihi, diğer kardeşleri gibi. Tekulu hâzâ henun ve ra'eytu henen <clears throat> ve merartu bi henin <clears throat> izafesiz kullanıldığı zaman harekelerle i'raplanıyor arkadaşlar. Kema tekulu yu'cibuni gadun ve esumu gaden ve atekeftu fi gadin gibi arkadaşlar. Ve izâ ustu'mile mudafen, ama izafeli kullanılırsa ve cumhurul arabi, Arapların cumhuru testamiluhu kedalik, yine aynen böyle kullanıyor. Yani harekeler de i'raplandırıyor. Fetekulu hâzâ henuke ve ra'eytu heneke ve merartu bi henike henike diyorsun. Kema yef'aluhu fi gadike, yani gad kelimesinde yapmış olduğun şeyi hen kelimesinde de yapıyorsun. Ve ba'duhum yucrihi mucra ebin ve ahin. Ama bazıları da eb ve ah kelimesi gibi icra ediyorlar. Fe yu'ribuhu bil hurufi es-selâseti, ve harflerle i'raplandırıyorlar. Fe yekul, bu bazı diyor, hâzâ henûke ve ra'eytu henâke ve merartu bi henîke diye kullanıyorlar. Ve hiye lugatun kaliletun. Bu fazla bunu kullanan yok arkadaşlar. Zekereha Sibeveyhi, Sibeveyhi Hazretleri zikretmiştir. Ve lem yettali aleyha el Ferra'u, İmam Ferra bu lügata muttali olmadığını söylemiş. Ve la ezzeccaciyyu, Zeccaci de, İmam Zeccaci de o da bu lugata muttali olmamış. Fe eskatahu, o iki alimimiz bunu iskat etmiştir. Min iddeti hazihil esma'i, ee, bu hen kelimesini bu esma-i sitte olarak değerlendirmemişler. Ve addâha hamseten, onlar e, esma-i hamse olarak <clears throat> almışlar <clears throat> ve dolayısıyla hen kelimesini harflerle i'raplananlardan saymamışlar arkadaşlar. <clears throat>
Beni Seydam.
Tabii bizim konumuz neydi Ahmet? Ee, asıl
İrab'ın Seydam aslı ve fer'i olarak
değil mi? Fer'i olanlardan bahsediyoruz. Asıl kelimenin üç harekeyle i'raplanmasıdır.
Beni Seydam. Beni Seydam.
Bunlar ferdir. Babul müsenna ve cem'il müzekkeri es-salimi, yine fer'i i'raplan, i'raplarla i'raplanan kelimelerden birisi tesniyedir ve cem müzekker salimdir arkadaşlar. Biliyorsunuz müsen, tesniye ref haleti elif, nasb ve cer haleti ya, cem müzekker salim de ref haleti vav, nasb ve cer haleti de ya ile oluyor.
Beni Seydam.
Vel müsenna tesniye gelince arkadaşlar ke örnek ez-zeydani. Bu zeydani kelimesi fe yurfa'u bil elifi, ref haleti elifledir. Ve cem'el müzekkeri es-salimi, bir de cem müzekker salim var arkadaşlar. Ke ez-zeydune gibi. Fe yurfa'u bil vavi, bu da vavla merfu oluyor. Ve yucarrani ve yunsabani bil ya'i, her iki kelimenin nasbı ve cerri yayladır. Tabi cemide ya'nın makabli kesreli, mabadi fetalı, tesniyede ise e, makabli fetalı, mabadi kesreli. Daha ve kila ve kilta, kila ve kilta kelimeleri de yine arkadaşlar böyle ne bu? Evet, ve kila ve kilta ma tasghiri, ma damiri pardon, damirle beraber e, bunlar ne oluyor? Kel müsenna aynen tesniye olan lafızlar gibi, yani bu kila kilta bunlar arkadaşlar e, tesniye olarak kullanılıyor ama müfret, yani lafzının müfredi yok. Ve keze isnani ve esnetani mutlakan, İsnan kelimesi olsun, isnetani kelimesi olsun arkadaşlar. Bunlar yine aynen tesniye lafızları gibi değerlendiriliyorlar. Ve in rukkiba, yani bu isnani isnatani kelimeleri terkip olsalar da ve ulu ve işrune ve ahavatuhu, ulu kelimesi, işrune kelimesi, bunların kardeşleri var. Ve alemune ve ehlune ve vabilune ve aradune ve sinune ve babuhu, şerhte daha açıklamalı gelecek. Ve benune ve illiyune ve şibhuhu, bunların benzerleri de aynen kel cem'i, cemi müzekker salim gibi refaleti vav, nasb ve cerhaleti yayladır bu kelimelerin. Şari Hazretleri el babu thani vel babu es-salisu, İkinci ve üçüncü bab arkadaşlar. Mimme haraca anil asli, asıl i'rab'dan çıkanlardan ikinci ve üçüncü baba gelince el müsenna müsennadır. Kezzeydani vel umarani gibi kelimeler. Daha vel cem'ul müzekkeru es-salimu, cem müzekker salim vardır ki, ki, ki ne gibi? Ke ezzeydune vel umarune gibi. Evet. İ'rabul müsenna, tesniyenin i'rabına gelince arkadaşlar. Emmel müsenna tesniye gelince fe innehu yurfa'u bil elifi. Elifle merfu olur. Niyabeten anid dami, anid dammeti, dammeden niyabet naiptir bu. Ve yucerru ve yunsabu bil ya'i, e, ya ile mensup ve mecrur olur. Niyabeten anil kesreti. Tabi bu ya kesrenin yerine naiptir arkadaşlar. Daha vel fethati, fethanın yerine naiptir. Tekulu, sen söylersin. Caeni ezzeydani. İki tane Zeyd bana geldi. Ve ra'eytu ezzeydeyni. İki Zeyd'i gördüm. Ve merartu bi zeydeyni. İki Zeyd'e uğradım.
Evet.
Merfu, mensup, mecrur.